Körfez pazarında uzun bir yolculuk yapacağız. Körfez'de bir süredir işler yolunda gitmiyordu. Ne zamandan beri bir süredir demek doğru değil. Belki son 5-6 yıldır Körfez'de işler ne yazık ki iyi değildi. Zira Körfez'de 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında Suudi Arabistan başta olmak üzere Kuveyt, Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerimiz eskisi gibi olmamaya başladı. Yavaşladı, zayıfladı ve bir süre sonra Suudi Arabistan başta olmak üzere pek çok ülke, Körfez'deki Katar hariç, Türk ürünlerine bir tür ambargo uygulamaya başladılar. Bu ambargo yavaş yavaş kırılıyor. Bu da hububat, bakliyat ve yağlı tohumlar sektörü açısından son derece önemli. Çünkü en büyük pazarlarımızdan birisi Körfez. Körfez'deki pazarda ortaya çıkan bu umut kıvılcımlarını konuşacağız. Skype hattımızda İstanbul Hububat, Bakliyat, Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçılar Birliği üyesi Kazım Taycı var. Kazım Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız? Bu ara sizi çok revaçta görüyorum. Böyle pek çok yerde medyada, yani yazılı, görsel ve internet medyasında epey bir haberiniz çıkıyor. Hem bu Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti öncesinde yaptığınız değerlendirmeler var.
Evet.
Zaten sizi biraz da o yüzden yayın almak istedik. Bunu muhtemelen önümüzdeki süreçte devam ettireceksiniz diye düşünüyorum.
Evet.
Yani iyi bir performans çıkardığınızı söyleyebilirim. Bu tabii ülke için elbette ne kişisel ne bizim ne sizin açınızdan öncelikli olarak ülke açısından önem taşıyan bir husus olduğunu biliyoruz.
Evet.
Şimdi bize 2021 yılı hububat bakliyat sektörünün durumunu bir anlatmanızı rica ediyorum. Nasıl bir yıl geçirdik? O zaman henüz daha denklemde Birleşik Arap Emirlikleri yoktu. Suudi Arabistan olacak önümüzdeki dönemde.
Evet.
Bu aktörler devreye girdiğinde biz acaba nasıl bir ihracat potansiyeli ortaya koyabiliriz? Önce bir geçen yıl, sonra bu yılın tahminlerini ve projeksiyonlarını ayrıca konuşacağız. Buyurun.
Öncelikle bahsettiğiniz gibi Körfez ülkelerindeki rakamlar hakkında biraz bilgi vererek başlayayım.
Tabii.
Suudi Arabistan bu sorunlardan dolayı bize uygulamış olduğu ambargodan çok ciddi manada etkilendik. 3 milyar dolarlık bir pazarımız 189 milyon dolara kadar düştü.
Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde 2020 yılında 104 milyon dolar, 2021 yılında 111 milyar dolar gerçekleştirmişiz. Umman'da 56.8 2020, 2021'de 62.418 milyon dolar gerçekleştirmişiz.
Katar'da 46 milyon 530 2020'de, 2021'de 45 milyon 950 bin dolar gerçekleştirmişiz. Bahreyn'de 10 milyon dolardan 2021 yılında 12 milyon dolara çıkmışız. Suudi Arabistan ambargo dahilinde olduğu için 181 milyon 200 bin dolardan 3 milyon 190 bin dolara düşmüş.
Evet.
Keza Kuveyt 36 milyon 560'tan 2020'de 35 milyon 470'e. Yani 2020 yılında 435 milyon 573 milyon dolar ihracat yaptığımız Körfez ülkelerine 2021 yılı itibariyle 270 milyon 721 bin dolarlık ihracat gerçekleştirdik.
Evet.
Bu bakliyat,
Neredeyse yarıdan fazla kayıp. Evet.
evet, yarıdan fazla bir kayıp var. Bunun sebebi tabii ki bu bölgeler siyasette çok doğrudan etkileniyor.
Evet.
Yani olumlu siyasette rakamlar çok olumlu ilerliyor, olumsuz siyasette de bir anda geriye doğru geliyor. Rakamın en büyük düşme sebebi Suudi Arabistan'dan kaynaklanıyor.
Evet.
Şimdi 13-17 Şubat aralığında Dubai'de Gulfood'daydık.
Evet.
Bu esnada Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir ziyaret gerçekleştirdi.
Evet.
14 maddelik bir anlaşma imzaladılar. Bu anlaşmalardan da gördüğümüz kadarıyla Birleşik Arap Emirlikleri ile aramızdaki siyasi kriz hemen hemen tamamıyla çözülmüş gibi gözüküyor.
Güzel.
Bunun bu yıl tahmin ediyorum meyvelerini yiyeceğiz. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nde %35 ila %40'lık ticari hacmimizde bir genişleme olacağı kanaatindeyiz. Asıl önemli olan Cumhurbaşkanımızın şimdi bir sonraki durağı ziyareti olan Suudi Arabistan.
Tabii.
Ana pazarımız burası. Suudi Arabistan'dan da distribütörlerimizden özellikle aldığımız bilgi inşallah bu iş çözüldü.
Evet.
Artık başlayacağız. Bu hasret sona erecek şeklinde bizlere yaklaşımları var. Yani bu önümüzdeki birkaç haftalık bir periyotta bu ziyaretle birlikte bu ambargonun tamamıyla kalkıp tekrar orada genel sektörler bazında 3 milyar dolarlık rakamı hızla yakalayacağımıza inanıyorum. Dolayısıyla Körfez'de bu yıl işlerin yoluna gireceğine, rayına gireceğine ve verimli olacağına inanıyorum. Ayrıca Dubai'de 13-17 Şubat aralığında katıldığımız Gulfood hakkında da biraz bilgi paylaşmak istiyorum.
Evet, fuarı soracaktım. Ben de tam fuarı sormak istiyordum. Fuarla ilgili bilgi verirseniz.
Evet.
Genel gıda fuarıydı.
Evet.
Yani et, süt, paketli gıda mamulleri, içecek de dahil olmak üzere gıdanın her dalının olduğu bir fuardı.
Evet.
120 ülkeden 4000'den fazla katılımcının geldiği, 115 bin ziyaretçinin olduğu, Türkiye'den de 200 tane firmanın katıldığı bir fuar idi.
Evet.
Korkunç bir yoğunluk vardı, kalabalık vardı. Yani insanlar fuarlarda, koridorlarda omuz omuza birbirlerine yol vererek gezdiği bir fuardı. Bizim Türk firmaları açısından da hem kendi firmamız hem de ziyaret ettiğimiz Türk firmalarının hepsinden çok olumlu şeyler duyduk.
Evet.
Hepsi de çok iyi siparişler yazdıklarını, aldıkları siparişlerle 5. aya kadar üretimlerini doldurduklarını, son yani pandemi sürecinden bu tarafa geçirdiğimiz en iyi ve en verimli fuar olduklarını herkes dile getirdi. Tabii bu fuarın iyi olmasının, verimli geçmesinin önemli sebepleri de var. Aslında baktığınızda gıda konusunda Almanya'daki fuarlarımız bu fuardan çok daha eski.
Evet.
Fakat Almanya'nın özellikle vize konusunda ciddi manada bir yaptırımı var. Yani vize almak kolay değil. Afrika ülkelerinden, Asya ülkelerinden, Orta Asya ülkelerinden vize almakta çok zorlanıyor insanlar. Dubai'nin tabii şöyle bir avantajı da var. Sıcak iklim. Yani biz oraya gittiğimizde
Tabii tam mevsiminde gittiniz.
bindiğimiz otomobillerde, otel odalarında klimaların çalıştığı sıcak bir ortamdı.
Tabii.
Yani ne çok böyle bunaltan ne de aşırı böyle soğuk olan bir ortamdı.
Evet.
Kolay vize olması, Avrupa'dan daha uygun konaklama ve yeme imkanlarının olması, dünyanın hemen hemen her ülkesinin restoranlarının, mutfaklarının olması, turistik imkanlarının fazlaca olması, alışveriş merkezleri, safarileri, yani çölün ortasında yaratmış oldukları inanılmaz bir ticari başarı öyküsü mevcut.
Doğru.
İnsanların çok da dikkatini çekiyor. Biz oraya gittiğimizde Cumhurbaşkanımızın gelmesinden bir gün önce de Dubai Mall'un orada, Burj Halifa'da tamamıyla Türk bayrağının resmini oluşturdular ve İstiklal Marşı okundu.
Evet.
Bizler de oradaydık tabii.
Tabii.
Gayri ihtiyar böyle tüylerimiz diken diken oldu.
Güzel şeyler yazdılar. Hoş geldiniz. Cumhurbaşkanımızın ismini telaffuz ettiler. Türk bayrağı, İstiklal Marşı falan. İnşallah yani Körfez bölgesinde bu yıl işlerin yoluna gireceğine ve rakamların eski haline gelip hatta daha da ileriye geçeceğine inanıyorum ben.
Güzel. Çok güzel özetlediniz.
Şu anda görüntü böyle. Evet.
Süper. Çok iyi özetlediniz. Şimdi benim ara sorularım olacak. Bunlardan bir tanesi.
Tabii ki.
Şimdi Dubai diğer Körfez ülkelerinden ayıran bir özellik var. Yani diğerleri de elbette büyük pazarlar, güçlü pazarlar. Fakat Dubai aynı zamanda bir transit ticaret pazarı. Oradaki büyük limanlar aracılığıyla oraya gelen gıda ürünleri üçüncü ülkelere yeniden paketlenerek ya da yeniden paketlenmeden doğrudan transit yolla geçiriliyor. Tıpkı Hollanda'nın yaptığının bir benzerini yapıyor ama tabii daha küçük ölçekte yapıyor. Hollanda'ya yetişmesi için epey bir ekmek yemesi lazım Dubai'nin ama Hollanda'yı biliyoruz mesela. Hollanda'da işte portakal yetişmiyor çok fazla. Limon yetişmiyor, mandalina yetişmiyor ama Hollanda dünyanın en fazla portakal satan ülkelerinin başında geliyor. Bu işte ticaretten dolayı. Keza Hollanda başka ürünlerde de aynı şekilde kendi coğrafyasında üretemediği pek çok şeyi doğrudan ticarete konu ediyor. Hollanda'nın bu maharetinde, bu başarısında geçmişteki Hollandalı denizcilerin dünyada çok fazla seyahat etmiş olmaları ve oralarla ticari ilişkiler kurmuş olmaları, bir de sömürgeleri var. O sebeple çok iyi yapabiliyorlar. Dubai'de de benzeri bir tablo var ama oradaki daha küçük hacimli. Fakat yine de ben Körfez ülkeleri içinde bizim pazarımız açısından, gıda pazarı açısından özellikle çok önemli bir ülke olduğunu düşünüyorum. Suudi Arabistan kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Suudi Arabistan'da tabii kişi başına gelir de fazla, nüfus da fazla, dolayısıyla oradaki talep de fazla ama Dubai aynı zamanda malı alıp bir yerden bir yere transit sattığı için bize ekstra bir avantaj sağlar diye düşünüyorum. Bu transit ticareti nasıl yorumluyorsunuz? Yani transit ticarete ilişkin gözlemleriniz var mı?
Şimdi öncelikle Ali Bey, Dubai Arap ülkeleriyle kendi içlerinde serbest ticaret anlaşmaları olduğu için bugün bizden herhangi bir yarı mamul Dubai'ye gittiğinde hemen hemen yaklaşık %40 ila 50 oranının bir işleme tabi tutulduğunda, yani menşei olarak Dubai menşeine geçtiği anda yaklaşık 550 milyon nüfuslu Arap coğrafyasında bu mal serbest bir şekilde dolaşabiliyor.
Evet. Tabii.
Bu sebeple bu manada çok önem taşıyor. Bu işi yapan sektörümüz içerisinde birçok firma da var. Yarı mamul halinde götürüp orada paketleme ve diğer bir takım işlemlere tabi tutarak. Bununla birlikte çok ciddi bir vergi avantajı var bu ülkenin. Yani dünyanın farklı farklı bölgeleriyle alım satım yaparak Dubai merkez üstü gösterip Karlılığın önemli bir bölümünü orada bırakarak işte vergiden korunma diyelim, vergiden sakınma gibi avantajları var, faaliyetleri var. Bununla birlikte yani burada ben Dubai'yi bu hale getiren insanları, özellikle Şıh'ı, yani hem önceki hem de mevcut Şıh'ı
Evet. Hem Nahyan hem El Maktum. Evet.
evet, çok tebrik ediyorum. Yani çok önemli bir vizyon. Çöl olan bir coğrafyadan inanılmaz bir ticari organizasyon ve turistik organizasyon yaratmışlar. Bugün gittiğiniz zaman muhteşem binalar var. Muhteşem gezilip görülecek yerler var. Restoranlar var. Yani Dubai'ye gittiğiniz zaman gerçekten çok keyif alabilirsiniz. Yani sadece ticaret yapmakla birlikte gezip görebilecek, alışveriş yapabilecek dünya kadar imkan var.
Evet.
Mevsim sebebiyle de tam böyle buraların soğuk olduğu dönemlerde gidilebilecek bir yer. Ama tabii bu kurgunun altında İngilizler var ağırlıkta.
Evet.
Yani İngilizler bu
Ticareti onlar mı yönlendiriyor?
ilk kurguyu, yani 1970'li yıllar itibariyle tabii ki şeyhlerin de vizyonuyla birlikte hani bir nevi Singapur, Hong Kong modelini Dubai'de de uygulamaya başlamışlar ve son derece başarılılar.
Evet. Aynen.
Orada bizim görüşmüş olduğumuz bir Türk şirketi vardı. Orada yeni şirket kurmak isteyen, hukuk işleriyle, muhasebesel işlemleriyle ilgili danışmanlık veren firmanın bize söylediği aylık 1000'e yakın firma kurduklarını söylüyor. Yani sadece Türkiye'den değil, hani dünya, bu sadece kendilerine gelen başvuru.
Evet.
Peki dedik, yani nedir?
Müthiş.
Yani insanları bu kadar cezbeden, buraya çeken şey nedir dediğimizde birincisi tabii vergi muafiyetlerinin önemli bir cazibesinin olduğu. İkincisi bu söylemiş olduğumuz gibi Arap ülkeleriyle serbest ticaret anlaşmasından dolayı malların rahatça ve gümrüksüz gezebiliyor olması ciddi bir cazibe oluşturuyor. Üçüncüsü de şu anda Asya, Orta Doğu ve Afrika bölgesinin en fazla buluşma noktalarından biri haline geldi. Yani farklı farklı cazibelerle oluşturdukları turistik ortamlarla bir cazibe haline getirdiler ve Dubai ciddi manada tercih görüyor.
Tabii.
Yani artık ben fuardayken birçok meslektaşımızdan şunu duydum. Almanya'ya katılıp bir dünya para harcamaktansa Dubai'deki bu fuara daha fazla katılıp biraz daha metrekaremizi büyüterek, biraz daha böyle profesyonel katılarak bütçelerimizi burada kullanırız diyen meslektaşımızı gördüm. Ya umarım biz oradayken bazı meslektaşlarımızla da şunu değerlendirdik.
Evet.
Acaba dedik bizim Antalya bölgesi böyle biraz daha çevresiyle etrafıyla ikliminin, coğrafyasının güzelliğini de göz önünde bulundurarak böyle bir Dubai modeli oluşturulabilir mi, yapılabilir mi diye kendi içimizde de değerlendirmeler yaptık.
Tabii.
Dubai'li yöneticileri ve yaptıkları işleri gerçekten başarılı görüyoruz ve önünü de açık görüyoruz.
Evet, güzel.
Fuarımız da çok verimli ve güzel geçti bununla birlikte.
Başka bir şey soracağım Gulfood'la ilgili.
Buyurun.
Geçmiş yıllarda, yani son 7-8 yıldır tabii Gulfood'a gidemiyoruz. Hem ilişkiler bozulduğu için hem de eski önemi kalmadığı için bizim açımızdan, Türkiye açısından gidemiyoruz. Ama ondan önceki dönemi hatırlıyorum ben. Gulfood'da genellikle biz böyle İtalyanların standlarına çok hayran kalırdık. Yani çok büyüktü ve görkemliydi. Çok firma katılıyordu. Keza Çinliler, Taylandlılar ve Tayvanlılar aynı şekilde çok iyi boy gösteriyorlar. Fransızlar, Almanlar çok zayıf olmakla birlikte onlar da gösterişli standlar yapıyorlardı. Çünkü işin aslında temelinde biraz da işi satmak var. Yani iyi bir stand yaparsanız oraya müşteri gelir. Orada bir aktivite varsa oraya mutlaka birileri gelir.
Doğru.
O gelenlerden de birkaçı mutlak surette müşteri olarak döner oraya uğradıktan sonra. Bu yıl nasıldı? Yani bu yıl mesela bizim standlarla kıyaslama yapabilirsiniz de yapmayabilirsiniz de ama hani şu ülkelerin fuar standları olağanüstüydü. Biz o standların seviyesinde işler yapacağız diyebiliyor musunuz?
Yani Avrupalılar tabii ki bu fuarcılığı, tasarım ve dizaynını iyi biliyorlar. Ama şunu da söyleyebilirim ki bu yıl Türkiye'nin standları da son derece güzel ve ilgi çekiciydi. Burada asıl problemlerden bir tanesi şu: 200 Türk firmasının katıldığı bu fuara
Evet.
katılabilmek için sırada bekleyen yaklaşık 1000'den fazla firma var. Ama yer bulamıyoruz. Yani şu anda bu fuarda yaşanılan en önemli problem yer sıkıntısı. Oldukça da büyük bir metrekareye yayılmış olmasına rağmen ciddi manada talep var.
Önümüzdeki yıl bununla ilgili bir takım adımlar atacaklarını söylediler. Hatta gıdayı farklı birkaç segmente böleceklerini, işte içecek gruplarını, temel gıdayı, paketli gıdayı birbirlerinden ayıracaklarını söylediler.
Evet.
Hatta bununla ilgili bir fuar işlemi de yaptılar. Yamex fuarı diye çıkardılar. İşte şekerli ve kakaolu mamullerin olduğu. Standlarımız bazında bu yılki standlarımız oldukça alımlı, güzeldi diyebilirim. Yani mukayese ettiğimizde de Avrupalılardan çok da geri değildik. İlgi çekiyordu. Toplamda Dubai fuarında 12 hol içerisinde hemen hemen hepsinde de Türk pavilyonlar vardı ve mavi renklerin kullanıldığı, dizaynın kullanıldığı stand tasarımlarımız da oldukça dikkat çekiciydi.
Evet. Güzel. Peki gelelim Rusya-Ukrayna gerilimine ve o pazarla ilgili değerlendirmenize.
Evet.
Çünkü orası da bizim açımızdan çok iyi bir pazar. Rusya, Ukrayna, Moldova, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Tacikistan, aklınıza gelebilecek bütün Orta Asya, Moğolistan'ı da buna katabiliriz.
Evet. Evet.
Bu pazarda şu anda işler biraz durgun. Yani eski hızında olmadığını düşünüyorum. Nasıl bir seyir görüyorsunuz? Örneğin şu son 10 gün içinde siparişlerde bir düşme ya da siparişlerin yerine getirilmesiyle ilgili bir gecikme ya da benzeri bir durum gördünüz mü? Nasıl tabloyu nasıl görüyorsunuz?
Bundan 2 hafta önce Moskova'da Prodexpo fuarına katıldık. Çok verimli geçti. Yani katılan yine bütün firmalar oldukça güzel siparişler aldılar, geldiler. Ama tabii şeyden çekiniyoruz, bu Rusya-Ukrayna geriliminden.
Evet.
Her an bir çatışma çıkıp da işte ticaretin ve gümrüklerin etkilenecek olmasından dolayı çekiniyoruz. Eğer şu anda hali hazırda bir yansıma olmadı. Yani aman biz savaşa gireceğiz, siparişlerimizi, yüklemelerimizi durdurun gibi bir durum söz konusu değil. Yüklemelerimiz de gayet iyi gidiyor. Ama tedirginiz yani sürekli ekranların karşısında Rusya ve Ukrayna ile ilgili çıkan her türlü haber izliyoruz ne olacak diye. Ama hali hazırda yansıyan bir şey olmadı Ali Bey. Yani
Şu an için durum çok hissedilir ölçüde bir gerileme yok diyorsunuz.
evet, bir gerileme yok. İyi de gidiyor.
Peki. Gelelim Latin Amerika pazarına. Latin Amerika pazarı bizim son yıllarda keşfettiğimiz ve çok agresif bir şekilde girdiğimiz pazarlardan bir tanesi. Ki son neredeyse 20 yılda en hızlı büyüme aşaması kaydettiğimiz pazarlardan bir tanesi. Orayla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Yani işte şeker kamışının ülkesi, daha doğrusu şeker kamışı toprakları ama onlara biz şekerli ürünler satıyoruz.
Evet.
Yani Peru'ya, Brezilya'ya, Arjantin'e, Şili'ye pek çok yere ürün satabiliyoruz.
Satıyoruz.
Peru'da, Kolombiya'da, Panama'da, Costa Rica'da, Dominik Cumhuriyeti'nde, Bolivya'da, Brezilya ve Arjantin'de şekerli, kakaolu ve unlu mamuller grubuyla ilgili güzel gelişmeler var. Şekerin menbaı olan, şeker kamışının menbaı olan bu ülkelere şekerlemeli ürünler satıyor olabilmemiz aslında bir başarı.
Evet.
Sebebine baktığımız zaman şeker üretimleri oldukça büyük fakat şekerleme ile ilgili çeşitleri kısıtlı aslında. Bizdeki ürünler gibi böyle çok güzel kreatif ürünlere sahip değiller. Fiyatlarımızın uygun olması, çeşitliliğimizin güzel ve zengin olması onların ilgisini çekiyor. Bir de tabii biz oradaki tüketicinin istek ve taleplerine bir Avrupalı, bir Amerikalı'dan çok daha hızlı cevap verebiliyoruz. Yani Türk ihracatçısı olarak bu özelliğimiz var. Müşterinin istek ve taleplerini anladıktan sonra hemen ürünün gramajlarını, tat ve lezzetini, ambalaj, dizayn, şekil ve kutu içerisinde yerleşim düzenini hızlıca bölgeye adapte edebiliyoruz. Bu sebepten dolayı son yıllarda Latin Amerika bölgesinde oldukça ivme kazandık. İnşallah 2022 yılı içerisinde ve 2023'te dahil olmak üzere bu bölgelerde birçok fuar aktivitesi, sektörel ziyaretler, B2B görüşme faaliyetlerimiz olacak. Bunlardan ciddi manada faydalanacağımızı düşünüyorum. Bununla birlikte Latin Amerika ülkelerinde Türk dizilerimiz çok seviliyor ve tercih ediliyor.
Evet.
Planlarımızdan, projelerimizden bir tanesi de dizi yapımcılarımızla ve senaristlerimizle görüşerek özellikle menşei bize ait olan baklavamız, lokumumuz, helvamız, pişmaniyemiz, kestane şekerimiz gibi ürünlerimizi bu dizilerin içerisine yerleştirerek, yani Hollywood'un filmlerinin ve dizilerinin içerisinde vermiş olduğu mesajlar gibi mesajlarla biz de bu ürünlerimizi o bölgelerde daha da tanıtarak bu ürünleri artık oraların yerleşik, sürekli tüketilen bir ürünleri haline de getirmek istiyoruz.
Evet. Aynen.
Daha fazla tanıtmak ve sevdirmek istiyoruz.
Türk dizilerinin de bu gücünden faydalanmayı düşünüyoruz. Latin Amerika pazarı ile ilgili. Kabaca söyleyeceklerim böyle.
Çok güzel. Peki o projeyi gerçekleştirmek için yapılması gerekenlerin başında tabii Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın işe el atması, sahiplenmesi geliyor.
Evet.
Bir, iki, Ticaret Bakanlığı'nın keza sahiplenmesi gerekiyor.
Doğru.
Acaba elbette TRT ve özel kanallar, RTÜK mesela çok rahatlıkla yardımcı olurlar diye düşünüyorum bu. Çünkü çok milli bir mesele. Eğer ürün yerleştirme yaparsak bu ürünleri oraya çok daha fazla satma imkanımız olabilir. Böylesi bir organizasyon içinde misiniz? Yani bu yönde bir çalışmanız var mı temaslar anlamında?
İstanbul İhracatçılar Birliği olarak inşallah kısmet olursa otoritenin önünde bunun raporlarıyla kendilerine gidip durumu anlatacağız. Yani Türk dizileri şu anda dünyada, sadece Latin Amerika'da değil, tüm dünyada çok güçlü.
Evet. Doğru.
Yani bugün İspanya'da İspanya futbol takımının maçıyla orada izlenmekte olan bir dizinin reyting oranları aynı gelebiliyor. Ki İspanya gibi futboldan vazgeçmeyen bir toplumda.
Evet.
Balkan ülkelerinde, Doğu Avrupa ülkelerinde, Asya ülkelerinde inanılmaz seviliyor. Bu güçten faydalanmamız lazım. Yani Amerika, Hollywood film ve dizileriyle nasıl yetişkinlerin, gençlerin ve çocukların zihnine film içerisindeki subliminal mesajlarla vermek istediği mesajları, markaları nasıl yerleştirebiliyorsa biz de bunu yapabileceğimizi düşünüyoruz. Bu Türk dizilerimizin sağladığı bu güçten faydalanmak istiyoruz.
Evet.
Bunu da ikna edebileceğimizi ve yapabileceğimize inanıyoruz.
Evet, burada Türk Hava Yolları'na da iş düşüyor. Sadece Türk Hava Yolları değil, Pegasus'a.
Evet.
Yani uzun hat uçan Latin Amerika ülkelerine, Orta Amerika ülkelerine uçan uçaklarda bu servisin mesela çok özenli bir şekilde yapılması ve onun böyle ayrıcı bir tanıyla ortaya konulması lazım ki işte Türk ürünleri oralarda elbette bir şey bulsun. Şimdi Peru'ya gidiyorsanız işte Lima'ya uçan birisi ya da Lima'dan buraya doğru gelen birisi bu ürünlerle karşılaştığında, geldiğinde mutlaka en azından yanında giderken yani eşe dosta birkaç kilo götürür. Bu bile önemli çünkü o bir ağız alışkanlığı yaratır.
Evet.
Zaten tüketim de böyle başlıyor. Yani başka türlü olmuyor. Tüketim bu şekilde başlıyor. Sonra yaygın hale gelebiliyor. Çok teşekkürler. Çok iyi bir değerlendirme yaptınız. Hem fuarla ilgili hem de Latin Amerika pazarı ile ilgili.
Teşekkür ederim.
Dubai pazarı ile ilgili bir küçük haber de ben vereyim. Biliyorsunuz Türk dizileri yasaktı. Serbest kılındı geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı'nın ziyareti sonrasında artık Dubai'de Türk dizileri izlenebilecek. Darısı diğer ülkelerin başına diyoruz. Çok teşekkürler katıldığınız için. Reklama gidiyoruz.